İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul. 40 yıllık firma. Şimdi size yeni bir model daha tavsiye edeceğiz. Spay X30. Spay X30. Çıt çıtlarını açıyoruz. Açtık Gold. Şimdi şurası metraj belirtiyor. 5 metre, 10 metre, 15 metre, 20 metre. 5 metreye aldığımız zaman şu kademede 5 metreye aldığımız zaman 500 metreye kadar derinlik gösterir. 5 metre derinlik, dipten 500 metre mesafe. İkinci kademe 10 metre derinlik, 1000 metre mesafe. Üçüncü kademe 15 metre dip, 1500 metre derinlik. 20 metre dip, 2000 metre derinlik. Burada anlaştık. Şu kademede ilk baştan açıyoruz. Şurası gold. Gold biliyorsunuz altın artık. Bilmeyen yok. Şurası silver. Gümüş. Üçüncü kademe cave. Cave, boşluk, mezar, mahzen. Lahit mezar. Boşluk, mezar, kemik. Buna benzer şeyler. Son kademe water. Bildiğimiz gibi water, su. Bu su dediğimiz kuyu suyu. Çıkarmaya yarar. Köylerde, Anadolu'da veya akarsu veya çağlayan kuyu suları. Bunları bidon su değil ha, ona göre. Kuyu suyu, çağlayan bu tip sular. Yani evde tutup bidonu koyayım oradan su göstersin. Bilmem öyle bir şey yok. Sakın. Biliyorsunuz artık teknoloji değişti. Kimisi dut ağacıyla su buluyordu. Kimisi böyle böyle bir hareketler yapıyor bilmem ne. Bunlar artık bitti. Teknoloji, elektronik çağındayız artık. Biliyorsunuz telefonlar bile ufaldı. Katlanıyor ediyor. Bu da artık su bulmak için elektronik. Bir de bunun bir özelliği daha var. Burada maşası var. Hazneli. Hazneli dediğimiz içine altın, gümüş. Bu maşasından gümüşü koyuyorsunuz, tutturuyorsunuz buradan. Bunu da arayabiliyorsunuz. İster bu haznesini kullan, ister kullanma. Sana kalmış bir şey. İki katı, yani bu çok akşeyli. Yani iki şeyde bir kutuya toplanmış. İster hazneli kullanıyorsun, ister altın, ister boşluk, su, gümüş. Bunun da bir özelliği derinlik. Bakın unutmayın, hiçbir cihazda yok. Derinlik derken 5 metre derinlik, 500 metre mesafe. Bir daha anlatıyorum. Açın kulağınıza. 10 metre derinlik, 1000 metre mesafe. 15 metre derinlik, 1500 metre mesafe. 20 metre derinlik, 2000 metre mesafe taramasını yapıyor. 3 tane anteni var. Arkadaşlar 3 tane. Buradan derinlik alabiliyorsunuz.
Açıkta. Burada mineralden etkilenmesin siyah anteni var. Bunu böyle ayarlıyorsunuz böyle. Siyah anteni var. Kullanması basit. Buradan bunu söküyorsunuz. Vidalı. Antenler sökülüyor arkadaşlar. Böyle çekmeyeceksiniz. Bu anten de bu vidalı sola doğru söküyorsunuz. Şimdi kullanmasına gelelim. Bunu öğrendiniz. Birinci dersimizi anlattım size. Oradan geçtiniz. Şimdi ikinci dersimize başlıyoruz. İkinci dersimiz altını koyup onu bulacağız. Güzel bir cihazdır. Spay X30. Kapatalım. Arkadaşlar, mineralden etkilenmesi diye taşımız var. Madenlerden etkilenmiyor. Oraya aldık bir taş koyduk ki size test. Bunlar test amaçlı. Gösteriyoruz ki siz de öğrenin edin diye. Tutup da evde bunlar kullanılmaz. Neden? Her taraf metal, oksitlenmemiş eşyalar. Ama bu arazide bunlar olacak işler. Bunlar toprak altında oksitlerin yaydığı gazla birlikte şua yayaraktan bunları kapıyor. Biz size görsel olarak anlatıyoruz, gösteriyoruz ki bir şeyler öğrenin, bir şeyler kapın. Şimdi çalışmasına gelelim. Bu kademelerden altına aldık. Bakın çevriliyor bunlar. Buradan da çevriliyor aşağısı. Şimdi altına aldım. 5 metre derinliği aldım. Testini yapıyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Önce ortadan. Biraz istikamet. Geliyor. Altın. İlk önce buradan bulduk. Bir. Bu tarafa gidiyoruz. Üçgen yapacağız. Üçgen. Açın kulağınızı arkadaşlar. İki. Bakın aynı yere veriyor. Aynı yere bir tanesi vermese olmayacak bu iş. Üç yerden verdi. Şimdi gidiyoruz. Bakın bu mineral bundan bir şey görmüyor. Düz gidiyor. Geldik, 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 geldik. Üstüne geldiğimiz zaman kendi etrafında bu şekilde dönmeye başlar. Kazalım bakalım altınımızı.
Şimdi bu sefer dedik ki toprağı kapatalım üstünde öyle görünür. Hep açık yapıyoruz. Toprağı kapattık şimdi. Tabii bizim için de biraz zor oluyor. Aç kapa aç kapa. Hafif rüzgarlı ortalık. Güneş güzel. Arkadaşlar bir de pinpoint'imiz var. Bu aynı zamanda hem pinpoint görevi hem de üst baş dedektörü görüyor. Bakın ötüyor. Ufak tefek gold altınlar olabilir. Mukat altınlar olabilir. Onlara bu şekilde gösteriyor. Baktığımız zaman bulacağız. Evet. Bu işe yarıyor. Bakın onu da göstereceğiz ki pinpoint 1000 lira, buna 500 lira. Kampanya yaptık 500 lira. İki türlü. İleri ettim, ışıklı. Ses yok. Geriye geldi, ses var. 40 santimden, 35-40 santimden gösteriyor. Güzel bir cihaz. Şimdi tekrar anlatıyoruz. 9 volt bataryayla çalışıyor. 9 volt sökülüyor. Topraktan etkilenmiyor. Antenler sökülüyor. Metraj derinliğini alabiliyorsun. 4 programlı ledli lamba yanıyor. Altın, gümüş, boşluk, su. Bunu anladık. Spay X30 yeni bir model. New, yeni bir model. Buradan da derinlik alıyorsunuz. Bakın ilk defa, Türkiye'de ilk defa diyorum. 5 metre, 10 metre, 15 metre, 20 metre. Şunlar açma kapama düğmeleri. Şunlar maşa. İstersen buraya altınızı gümüş takıp alabiliyorsunuz. İki türlü. İsterseniz bunu kullanmazsan buradan alabiliyorsun. Gümüşümüzü koyalım. Testimize bakalım. Şimdi arkadaşlar gümüş testi yapıyoruz. 10 metre derinlikte gümüş testi. Gene ortadan tutuyoruz. Burayı istikamet gösterdi. Gene sağa geçti. Gösterdi. Tekrardan sağa geçiyor. Üstüne de gümüşü bu şekilde gösteriyor. Çıkartalım gümüşü.
Evet, gümüşümüz çıktı. Şimdi tekrardan anlatıyorum. 9 volt pille çalışıyor. Bataryası. Mineralden etkilenmemek için siyah anteni. Derinlik alabiliyoruz bu antenlerde. Metraj alabiliyoruz. 5 metre, 10 metre, 15 metre, 20 metre. Kademelerden. Bu kademelerden de alabiliyoruz. Altın, gümüş, bakır boşluk. Markası Spay 30. Yeni bir model. İlk defa Türkiye'de derinlik ve altın, gümüş gösteren Hedef Select İstanbul ilgilendirir.